Şimdi vücut yapımıyla devam ediyoruz. Tığıma ipimi dolayıp 3 tane zincir çektim. Şu ortadakinin içine tek katına arkadaşlar sık iğne yapacağız 8 tane. Birinci sırayı bitirdik. 8 tane sık iğne yaptım. İşaret ipimi koydum buraya. Şimdi ikinci sırayla devam ediyoruz. İkinci sırada arttırma yapacağız. Her sık iğnenin içine 2 tane sık iğne yapacağız arkadaşlar. 8 olan sık iğne sayımızı 16'ya çıkarmış olacağız. Böyle sıranın sonuna kadar her ilmeğin içine 2 tane batarak gelelim. İkinci sırayı bitirdik. 16 tane sık iğnemiz oldu arkadaşlar. Şimdi üçüncü sırayla devam ediyoruz. Üçüncü sırada yine arttırmalar yapacağız. Bir tane sık iğneyi düz örüyorum. İkincisini arttırma yapıyorum. Sıranın sonuna kadar sürekli böyle yapacağım. Arkadaşlar 8 kez 24 tane sık iğneye ulaşacağım. Bir tek, bir çift olarak sıra sonuna kadar gelelim. Şimdi dördüncü sırayla devam ediyoruz. Burada da iki tane sık iğneyi öreceğiz arkadaşlar. Bir tane arttırma yapacağız. Sıranın sonuna kadar aynı devam edeceğiz. İki tane ördüm. 1, 2, bir tane arttırma yapıyorum. Sıra sonuna kadar böyle yaptığımız zaman 32 tane sık iğnemizin olması gerekiyor arkadaşlar. 2 örüp bir tane arttıralım. Aynı şeyleri yapacağımız için göstermiyorum arkadaşlar burayı. 2 örüp bir arttırıyoruz. 5. sıraya geldik. 32 tane sık iğnemiz var. Bu sıramızda 5. sıramızda arttırma yapmayacağız arkadaşlar. Küçük bir kuyruk yapacağız. 3 tane sık iğneyi örüyorum. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane sık iğneyi ördüm. Şimdi zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 tane zincir çektikten sonra zincirlerin tek katına sık iğne yapacağız. Şu sondan bir öncekiyle başlıyorum. Şöyle sık iğne yapıyoruz. Tek katına zincirin batarak sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 Şu aynı yere tekrar batıyorum. İlmek kaydırma yapıyorum. 6. Burada minicik tatlı bir kuyruk oluşturduk arkadaşlar. Şimdi artırma eksiltme yapmıyoruz. Geriye kalan ilmekleri tek tek batarak sıranın sonuna kadar örüyorum arkadaşlar. Arttırma ya da eksiltme yapmıyoruz. 32 tane sık iğnemiz var. Şimdi bu sırayı da bitirdik. 32 tane sık iğnemiz var. Şimdi yine artırma eksiltme yapmayacağız arkadaşlar. 2 sıra 32 tane sık iğneyi düz öreceğiz. Sadece şu kuyruğun arkasından arttırma yapmadan örmeyi göstereceğim. 2 3 tane sık iğne ördüm. Şuraya arkadaşlar şu dibine batalım. Evet, kuyruğumuzun bu kısmında böyle ördük. Şimdi buradan işaret ipine kadar gelelim. Bir sıra daha örelim. Yani toplamda 2 sıra 32 sık iğneyi örmüş olacağız arkadaşlar. Örüp gelelim. Şimdi 2 sıra 32 tane sık iğneyi ördükten sonra arkadaşlar 8. sıradayız. 8. sırada eksiltmeler yapacağız. Şöyle 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane ördüm arkadaşlar. Şimdi eksiltme yapacağım. Birinci sık iğneyi aldım, kapatmadım. İkinciyi de aldım, kapatmadım. Hepsini birlikte kapattım. Şimdi burada 6 örüp bir tane eksilterek buraya kadar gelelim. Sıranın sonunda 28 tane sık iğnemizin olması gerekiyor. Şimdi 9. sırayla devam ediyoruz. 28 tane sık iğnemiz var. Bu sırada da eksiltme yapacağız. Burada da arkadaşlar 5 tane öreceğiz. Bir tane eksiltme yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane ördükten sonra bir tane eksiltme yapacağım. Sıra sonuna kadar aynı şeyleri yapacağım arkadaşlar bu arada. Şuradan da kapatıyorum. Ve 5 örüp bir eksiltme yaparak sıra sonuna kadar gidiyorum. 24 tane sık iğneye ulaşacağız. Burada 24 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. Bir sıra arttırma ya da eksiltme yapmadan düz bir şekilde 24 sık iğneyi örelim. Bir sıra. Evet, yapmaya devam ediyoruz. Bu sırada da yine eksiltmeler yapacağız arkadaşlar. 4 tane örüp bir tane eksilteceğiz yine sıra sonuna kadar. 2, 3 ve 4. 4 taneyi ördükten sonra bir tane azaltma yapıyorum.
Sıranın sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde geleceğim ve 20 sık iğnem olacak. Evet, şimdi burada 20 tane sık iğnemiz var arkadaşlar. 2 sıra düz bir şekilde öreceğiz. Arttırma ya da eksiltme yapmayacağız. 2 sıra 20 sık iğneyi örelim ve gelelim. Evet, şimdi geldik son sıraya. Son sırada da eksiltmeler yapacağız. Burada da arkadaşlar 3 tane örüp bir tane eksilteceğiz. 1, 2, 3. 3 ördüm. 1 eksiltiyorum. Sıranın sonuna kadar aynı şekilde devam edeceğim ve 16 tane sık iğnemiz olacak arkadaşlar. Evet, son eksiltmemi de yapıyorum. Arkadaşlar sıranın sonuna geldim gördüğünüz gibi. Buraya bir ilmek kaydırma yapıyorum. Şu şekilde bir zincir çekiyorum ve ipimi kesiyorum arkadaşlar. Eğer kadife iple dikmek isterseniz ipinizi uzun kesebilirsiniz. Ben koton iple dikmeyi tercih ediyorum. O yüzden ipimi çok uzun kesmedim. Kısa kestim gördüğünüz gibi. Şimdi içine elyaf koyalım. Şimdi kol yapımıyla devam ediyoruz. Şu şekilde 1, 2, 3 tane zincir yaptım. Tek katına arkadaşlar 7 tane sık iğne yapıyorum. Evet, 7 sıra ördükten sonra arkadaşlar diğer renk ipime geçiyorum. Tek renk de yapabilirsiniz ayrıca. Şöyle 7 sık iğneyi arkadaşlar 5 sıra düz öreceğiz. Arttırma ya da eksiltme yok. 5 sıra örelim. Şöyle. Sonra şu birleştirmeyi göstereceğim. 1, 2, 3, 4, 5 sıra örelim. Gelelim. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi 5 sıra ördüm. Şu üstü de birleştireceğiz. Şöyle ikiye katlıyorum. Elimle şöyle sıkıştırıyorum arkadaşlar. Hem buradaki ilmeği alıyorum hem arkadaki ilmeği alıyorum. Şöyle şu şekilde sık iğne yapıyorum. 3 tane sık iğne yapacağız. Şöyle arkaya da batıyorum. Şimdi şurayı da yapalım ve kolu bitirmiş olduk. Bir zincir çektim. İpi ben yine kısa kesiyorum arkadaşlar. Koton iple dikeceğim. Kadife iple dikmek isterseniz uzun kesebilirsiniz tabii ki. Şimdi kollarımızı bu şekilde bitirdik. Şimdi bacağı yapalım. Bir tanesini yapmıştım ben. Yine krem rengi ipi alalım. Yine bunu da tek renk yapabilirsiniz. Her zamanki gibi şöyle zincir çektim. Ortadaki sık iğneye şöyle 8 tane sık iğne yapacağım.
Evet, şimdi ikinci sıradayız. 8 tane sık iğnemiz var. Burada arttırma yapacağız. Bir tane sık iğneyi örüyorum. Bir tane arttırma yapıyorum arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar bu şekilde bir örüp bir arttıracağım ve 12 tane sık iğnem olacak. Şimdi üçüncü sırada renk değiştireceğiz arkadaşlar. Şöyle bu pembe ipe geçtim. Üçüncü sıraya da geçmiş olduk. Şimdi üçüncü sırada 12 tane sık iğnemiz var. Bir sıra pembe iple 12 tane sık iğneyi düz bir şekilde örüyoruz. Her sık iğnenin içine bir tane sık iğne yaparak sıranın sonuna kadar gelelim. Şimdi burada ipi de krem rengi ipi kesip buradan bağlayıp içeride bırakıyoruz arkadaşlar. Evet. Elde de öyle yapıyoruz. Burada da öyle yapıyoruz. Şimdi dördüncü sırayla devam ediyoruz. Dördüncü sırada eksiltmeler yapacağız. Bir tane örüyorum, bir tane eksiltme yapıyorum. Sıranın sonuna kadar arkadaşlar bu şekilde bir örüp bir eksiltiyorum. Sıranın sonunda 8 tane ilmeğimiz kalacak. İki sıra arkadaşlar 8 tane sık iğneyi düz örelim. Sonra içine elyaf dolduralım arkadaşlar. Bakın elyaf da koydum. Elyafı da koyalım. Şimdi iki sıra her ilmeğin içine bir tane yapalım. Sonra elyafını da koyalım. Gelelim. Şimdi içine de elyaf koydum arkadaşlar şöyle. Şimdi elde yaptığımız gibi, kollarda yaptığımız gibi burayı da birleştiriyorum. Şöyle ikisini bir araya getirerek birleştiriyoruz. Bir zincir çekiyorum. İpimi kesiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bacaklarını bitirdik, kolları. Şimdi birleştirme yapacağız. Şöyle büyükçe bir iğneniz varsa kafayı bedene bununla sabitleyebilirsiniz dikmeden önce. Şu şekilde bakın, şöyle ortadan kuyruk ortada kalacak şekilde kolları, ondan sonra bacakları böyle birleştiriyoruz. Zaten bu ayıcık ayakta da duracak, böyle sabit duracak arkadaşlar. Onun için ayakları yere yakın, kuyruğun hizasında toplu iğneyle işaretledim. Oradan dikeceğim. Şöyle bir koton iple dikeceğim arkadaşlar. İğneye ipimi aldım. Önce kafayı sabitleyerek başlayacağım. Bu şekilde dikişimizi yapacağız. Şuradan giriyorum.
Bir bedenden bir kafadan alarak bu şekilde dikeceğiz. Ve işte pofuduk ayıcığımız hazır. Sizce de çok tatlı olmadı mı? Eğer siz de örerseniz yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın.